Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size güzel bir kek yapacağım. Ama kekte ceviz var, tarçın var, elma var. Ne bulduysam bugün hepsini bir kek altında birleştiriyorum arkadaşlar. Mükemmel bir kek oluyor bu. Tarife geçelim. Arkadaşlar ben yumurtalarımı yıkayıp da burada hani kırıyorum. Önceden yıkıyorum. Sonra kırıyorum. 4 tane yumurta. Arkadaşlar bu benim yumurtalarım gezen tavuk. Bu gelen cins çok küçüktü. Sizin eğer yumurtalarınız büyükse 3 tane de bırakabilirsiniz. Bu yumurtalarım küçük olduğu için 4 tane koydum. Normalde 3 tane de yeterli. Bunu birazcık çırpacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar 4 tane yumurtayı kırdım. 1 su bardağı klasik su bardağı şeker. Onu da çırpıştırıyoruz. 1 bardak şekeri çırptık. Yarım su bardağı sıvı yağ koyduk. 1 yemek kaşığı da tereyağı koyuyoruz arkadaşlar. Dolu dolu 100 gram falan tebekkül ediyor. 100 gram kadar da katı yağ koyuyoruz. Tereyağı. İsterseniz de margarin olabilir. Şimdi bunlara 1 su bardağı da süt katacağız. Evet arkadaşlar 4 yumurta, 1 bardak şeker, 1 bardak süt, yarım bardak sıvı yağ, 1 yemek kaşığı dolu dolu tereyağı koyduk. Şimdi bunun içine arkadaşlar 1 tatlı kaşığı kadar tarçın atacağız. 1 tatlı kaşığı kadar tarçın. Tarçını seviyorsanız fazla da koyabilirsiniz ama bu yeterli çünkü başka yerde de kullanacağız tarçını. Onu da bıraktık. Şimdi benim içimde elimde 2 tane elma var arkadaşlar. Elmaları doğrayacağız. Şöyle soyalım kabuklarını ince ince. Belki arkadaşlar elmanın kabuklarını soydum. Şöyle içindeki çekirdeklerini alıyorum, ayıtlıyorum yani. 2 tane elma soydum ben. Şöyle ayıtladım. Şöyle elmayı ikiye bölüyoruz. Sonra ortadan tekrar bölünce çekirdekleri çıkıyor rahatlıkla zaten. Ben bundan dıştan tabi kabuklarını yıkadım elmalarımı soymadan. Hani arkadaşlar ben ön hazırlığımı yapıyorum. Öyle yani şey yapmayın. Rica ediyorum. Şimdi onlar da güzelcik çekirdeklerini de aldık. Şöyle arkadaşlar. Burada sıvı malzemelerimiz bekliyordu arkadaşlar. Şimdi bu sıvı malzemelerimizi çırpıyoruz. Evet arkadaşlar bunun içine 2 su bardağı un katıyoruz. Çırptığımız malzemelerin içine 2 su bardağı da unu koyduk. Onu da hafif çırpıyoruz. Bir kabartma tozu, bir vanilya içine bırakıyoruz. Unu daha tam çırpmadan, biliyorsunuz ben undan sonra bunları çoğunlukla kullanıyorum. Bir kabartma tozu, bir vanilyayı da koyduk. Onu da hafif çırpıyoruz.
Şimdi çırpıcımız beklesin. Şimdi elmaları istediğimiz şekilde doğrayalım ama ben şöyle ikiye böldüğüm elmayı şöyle tekrar ikiye bölüyorum. Hemen doğrudan kekin içine arkadaşlar. Şöyle kuşbaşı kuşbaşı dediğimiz olay. Şöyle hemen. Arkadaşlar ara ara ben biliyorsunuz ilk gelin olduğum yerde Almanlarla oturdum. Dokumada, Antalya'da dokuma semtinde. Benim ev sahibim böyle biz bilmiyoruz o zaman tabi. Filtre kahveleri vardı. Kahvelerin yanında böyle elmalı kek. Ondan sonra Alman pastaları çok yapardı. Çoğu tarifim ondandır. Allah ona sağlık, sıhhat, ömür versin. Hakkını her zaman helal etsin. Çok şey öğrendim onun elinden. Şimdi onun bir tarifi bu da. Çok eskilerden, yani 30 yıllık, 25 yıldan fazla bir tarif. Daha bizim Türkiye'de öyle bir şeyler yoktu. Kabartma tozunu falan ben ondan öğrenmiştim. Şöyle hepsini ben doğruyorum. 2 tane elmayı bütün. Elmanız küçükse arkadaşlar 3 tane de koyabilirsiniz. Çünkü bunda un olmadığı için fazla elmalı olacak. Şöyle güzel güzel doğradık. Şimdi arkadaşlar cevizimiz var. Cevizimizi de bıçakla şöyle şöyle kesiyoruz. 3'e 4'e 5'e dövmüyoruz. Cevizler ağzımıza gelsin, elma gibi. O da ağzımıza gelsin. Cevizlerimizi 4'e 5'e bölüyoruz. Bir avuç dolusu kadar. Yani bir su bardağı kadar da olabilir. Yarım su bardağından geçsin ama. Ne kadar severseniz. Ha, ceviz olmazsa olur mu? Olur. Cevizsiz de yapabilirsiniz. Elinizde varsa imkanınız yapın ama. Değişik bir güzel oluyor. Ceviz, elma, tarçın bunlar birbirine çok yakışan ürünlerdir. Arkadaşlar zamanında ben böyle hep onun eline bakardım nasıl güzel yapıyor diye. Mikserim falan yoktu. Sonra ondan Allah son her şeyi verdi tabii ki. Önce sağlık versin. Allah her şeyi veriyor zamanla. Şimdi Allah'a şükür her şeyimiz var tabii ki. Herkesin her şeyi var. Şöyle bolca ceviz de koyduk. Şimdi arkadaşlar fırınımızı açıyoruz. Bu esnada 180 derecede alt üst turboda açıyorum. Ben biliyorsunuz kek ayarım. Sizin tabii normal klasik fırınlarınızda da olabiliyor. Bunda da var klasik fırın ayarı ama ben turboda seviyorum. Onu için yapıyorum öyle. Şimdi bir yemek kaşığı kadar kek kalıbıma koydum. Normal bu borcam kek kalıbı kadar arkadaşlar. Yuvarlak hani klasik borcam kabı kadar bir kelepçeli kek kalıbım. Şöyle her yerini bunun yağlıyoruz arkadaşlar.
Hani hiçbir yerinde iz kalmasın. Çünkü neden? Ötekinlere benzemez. Kek ve elma olduğu için yapışabilir. Sonra üstüne arkadaşlarım şöyle un çırpıyoruz. Bu elmalı kek olacağı için bu değişik. Şöyle her yerine un çırpıyoruz. Yani çiliyoruz. Bizim biliyorsunuz değişik benim tarifler, sesli şeylerim var. Laflarım, sözlerim. Şöyle unladık da yağladıktan sonra. Şimdi zaten biz bunu çırpmıştık arkadaşlar. Biz yardımıyla şöyle hamurumuzu karıştırıyoruz. Artık mikser işimizi bıraktık. Şöyle güzelce her yerine geçecek şekilde bütün malzemelerimiz spatula yardımıyla karıştırıyoruz. İnanın mükemmel ötesi bir kek oluyor bu. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ben bunu bugün kandil günü yapıyorum. Şimdiden herkesin kandili mübarek olsun. Allah herkesin gönlüne göre her şeyleri nasip etsin. Kazasız belasız sağlık sıhhatle. Şöyle kalıbımıza döktük. Güzel bir şekilde. Keki kalıba döktükten sonra arkadaşlar her zaman diyorum fazla oynatılmaz. Şöyle çalkalıyoruz sadece. Bu arada kekim fırınım ısınıyor. Keki bırakmak için. Sıvı olduğuna bakmayın. O kendini çekecek. Şimdi üstüne bunun arzuya göre tarçın atıyoruz arkadaşlar. Bu artık elmalı olduğu için tarçınlı güzel bir cevizli kekimiz olacak. Şöyle gördüğünüz üzere tarçınımızı da çarptık. Fırınımız ısınsın gelelim. Arkadaşlar fırınım ısındı. Şimdi fırınıma attım. Pişsin gelelim. Kekim oldu. Kekim olduğunu nasıl anlayacağız? Tekrar gösteriyorum. 35 dakika falan oldu arkadaşlar. İçinde çünkü elma olduğu için biraz geç pişebilir. Şöyle bıçağı batırıyoruz. Olmuştur. Hiçbir yerine yapışmadı. Şöyle kapattık. Şöyle ellerimizi ayaklarımızı yakmadan gördüğünüz üzere şöyle mükemmel bir kekimiz oldu. Elmaları görüyorsunuz şöyle aralarında cevizler, tarçın kokusu zaten. Allah herkesin elinde bolluk bereketli versin, hakkını helal etsin. Biraz soğusun arkadaşlar çünkü asla çıkaramam şimdi. Şeyde görüşelim sunumda. Bir 10 dakikadır soğuttum. Şimdi bunun kenarında bir kelepçe var benim. Siz yuvarlak borcam, kare borcam onda da yapabilirsiniz. Şöyle kenarlarından aldım. Şöyle kenarlarına yapıştı çünkü elmalar aktığı için. Şöyle aldım. Şimdi arkadaşlar burada servis tabağım var. Onu ters çevirip geliyorum. Kekim soğudu. Üstüne şöyle güzel güzel bir pudra şeker atıyoruz. Arzu etmezseniz bunu da koymayın arkadaşlar. Çünkü tatlı oluyor derseniz kalorisi yükseliyor tabii ki. Şöyle güzel bir pudra şekeri attık.
Şimdi doku testi yapalım. Şöyle ben bunu üçgen şeklinde kesiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlarım, gördüğünüz üzere yumuşacık bir kek. Elma tarçın kokusu, cevizli, güzel bir Alman pastası gibi yaptık. Harika bir lezzet. Deneyin lütfen. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.